Her gelene bir parçamı hediye ediyorsun. Beni dirhem dirhem her gün yok edip gidiyorsun. Aşk son demez, aşk son demez.
Eski eşi Feyza Aktan'a karşı oğlu Kuzey'in velayetini almak için yeniden hukuk mücadelesi vermeye hazırlandığını açıklayan Özcan Deniz, Kıbrıs'ta sevenlerinin karşısına çıktı.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın
Yüksek sahne performansıyla beğeni toplayan Deniz, kendisini izlemeye gelen seyircilere teşekkür etti.
Ben yine de geçmiş bayramınızı kutluyorum. Bugün Kıbrıs'ta eminim bir sürü program vardır ama sizler paraya kıyıp buraya geldiniz. Helal olsun sizlere. Hem de en acısından bir parça bulamadım. Aşk son demez, aşk son demez, aşk söyle son demez, aşk derdinle ben.
Babasız büyüyen bir çocuğun etkileyici hikayesini beyaz perdeye aktaran Son Dilek filminin oyuncuları düzenlenen basın toplantısında soruları yanıtladı. Mehmet Enver Sarıkaya'nın yapımcılığını üstlendiği, Melek Öztürk'ün ise yönettiği filmde Ceyda Ateş, Anıl Altan, Ebrar Demirbilek, Seda Akman, Ümit Acar, Erkan Bektaş ve Şebnem Özinal rol alıyor.
Merhaba, bu bir anne kız dramı. Bizim çok inandığımız, çok keyif aldığımız bir iş.
Biz de ağlayacağız, sizi de ağlatacağız. Direkt ben kısa kesmek istiyorum.
Allah Allah.
Evet, kısa kesmek istiyorum ben.
Allah.
Aslında burada bir filmde geldiğiniz zaman göreceksiniz tüm karakterlerin bir hastalık çevresinde toplandığı, onunla mücadelesini görüyorsunuz.
Anne kızın mücadele verdiği, yani daha doğrusu bir kadının hayata karşı verdiği bir mücadele, sevdiği adama karşı, ailesine karşı ve çocuğuna karşı verdiği bir mücadeleyi anlatıyor.
Benim oynadığım karakter çocukların devam ettiği okulun müdürü. Birçok hem vicdanıyla hem kurallarla karşı karşıya kalıyor ve zor kararlar vermek zorunda kalıyor.
Ben bu filmde bir eşi, bir ablayı, bir halayı, aynı zamanda da bir öğretmeni, bir hocayı oynuyorum. Bu güzel kızın, bu güzel çocukların öğretmeniyim. Bir kadın olarak hayatta güçlü bir duruşu var her şeye rağmen. İnsanların yanında olmayı, insanlara yardım etmeyi, hayatı bir nebze de olsa güzelleştirmeyi seven bir kadın. Böyle insanlara ihtiyacımız var, böyle kadınlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Son Dilek iyi bir film olacak umarım. Teşekkür ederim.
Belgesellere konu olan dünyaca ünlü Deli Kasap lakaplı İtalyan et üstadı Dario Cecchini, Bodrum'da lezzet fırtınası estirdi.
Ünlü işletmeci Sami Cohen'in özel davetlisi olarak Bodrum'a gelen İtalyan et üstadı Dario Cecchini, iş, sanat ve cemiyet dünyasından gelen misafirlerine unutulmaz lezzetlerle dolu gece yaşattı. Mehmet Ali Erbil, yakın dostu Tolga Yüce ile beraber yabancı bir filmde oynamaya hazırlanıyor.
Amerikalı bir yönetmen ama Türk asıllı. Sean, soyadı neydi?
Jack. Sean Jack.
Sean Jack. Jackie Chan gibi <laughs> ödüllü bir yönetmen Amerika'da. 5 kıtada birden ödül almış bir yönetmen. Çok güzel bir senaryo, çok umutluyuz. Adı da zaten The Hope, Umut filmin.
Umut. Umut demek.
Ben de ilk defa uzun bir aradan sonra komedi oynamayacağım. Trajik bir rol, detay vermeyelim pek ama burada değil, galası da Amerika'da yapılacak. Los Angeles ya da New York'ta yapılacak.
Erbil, yeni kuşak oyuncuların aldığı yüksek paralara dikkat çekti.
Sanatçılar çok özverili, çok büyük paralar alınmıyor bu tip işlerde. Yani öyle egolar yok. Bu çok önemli.
Egolar yok derken.
Böyle egolar yok. Yani 2 günlük oyuncular bizde dünyanın paralarını alıyorlar. Nitekim sinemayı da bitirdiler. Şimdi yakında dizileri de bitirecekler Allah'ın izniyle.
Ünlü şovmene Kerem Bürsin'in geçen günlerde katıldığı bir panelde sarf ettiği bazı Türk oyuncuları çok egolu şeklindeki sözleri hatırlatıldı.
Kendi almıyor mu para? <laughs> Kendi bedavaya mı çekiyor? Ben size bir örnek vereyim. Romanya'nın en ünlü aktörü ayda 5000 euroya oynuyor bir dizide. Günlük dizide. Ayda 5000 euroya oynuyor. Bizde kolunu kaldırmaz bizimkiler.
Nişantaşı'nda kameralara takılan oyuncu ve illüzyonist Olcay Kutluca yeni projesinden bahsetti.
Yeni bir projemiz var. Proje olmadan açıklamayalım ama güzel bir projenin içinde yer alacağım, evet. Yaz ayı içinde çekimleri başlıyor. Yönetmen ismi versem mi bilemedim şu an, vermeyelim. Olmadan vermeyelim. Yaz ayı içinde çekimleri yapılacak. Yaz bitiminde sanıyorum da vizyona girecek.
Oyunculuğu bırakan ve şarkıcılığa başlayan Merve Bolur ilk sahne programını bu hafta Nişantaşı'nda yaptı. Bolur sahne öncesi basının karşısına çıktı.
Hadi bakalım. Birleştir, al işte aşk bu. Ben biraz aranızda yaşlı kalıyorum. Her ne kadar görüntü olarak genç olsam da biraz 90'ları anmak istedim açıkçası. Çok seviyorum o dönemi. Çok güzel şarkılar var. Bir de biraz önceki mikrofon krizinden dolayı ben şarkımı bir daha söylemek istiyorum. Siz de eşlik ederseniz çok sevinirim.
O duygu bizi tutsak etti içine. Bir benden, bir senden, bir çift kendinden. Hoş geldiniz. Ben başlayayım. Ayaklarınıza sağlık.
Merve Hanım, çok şıksınız öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bayağı bir özendim bu geceye. Tahmin edersiniz ki. Saatlerdir hazırlanıyorum.
Saçlar da bu arada mükemmel görünüyor.
Sağ ol.
Daha demin de Marilyn Monroe'a benzetti.
Evet, açıkçası Marilyn Monroe'dan örnek alarak yapılmış bir saç. Kendisini çok beğeniyorum. Zaten bunu hep dillendiriyorum. Böyle bir saç yaptık.
Mükemmel küpeler de arı mı onlar?
Arı mayalar.
Merve Bolur, mekanın işletmecisiyle beraber kendisini dinlemeye gelenlerden 2500 TL alındığı haberleriyle ilgili de açıklama yaptı.
Bugün de basında çıkan haberler vardı. 2500 lira masa ücreti gibi, o haberlerin doğruluğu var mı?
Doğru. Aslında az yazmışlar.
Bu biraz, evet, Merve Hanım için az yazmışlar ama
Aslında euroydu, dolardı.
şöyle giriş ücreti tabii ki vardı ama tabii ki bunlar makul seviyelerde. Günümüzdeki şu şartlarda eğlence sektörü zaten çok pahalı bir hale geldi biliyorsunuz. Biz de müşterilerimiz için bunu en uygun haliyle kendilerine sunduk.
Megastar Tarkan pandemi için yazdığı Geçecek şarkısının ardından merakla beklenen yeni bestesi Yap Bir Güzelliği yayınladı. İrfan Yıldırım'ın yönettiği klip sosyal medyayı salladı.
Yap bir güzellik be, gel kon hadi kalbime. Dön kavuşalım, öp barışalım.
Tarkan'ın yayınlandığı andan itibaren 1 milyon izlenmeyi geçen şarkısının klibinde rol alan manken de merak konusu oldu. Sanatçının bazı hayranları Brezilyalı model Gila Vaz'ı Megastar'ın eşi Pınar Tevetoğlu sandı.
Dön kavuşalım, öp barışalım.